Evet, sesle ilgili bir sorun var galiba. Şu an sesim geliyor mu size arkadaşlar? Geliyor mu? Güzel. Tamam o zaman. Az önce açtığımız yayında ses yoktu. O yüzden onu yapmaya çalıştık. Kusura bakmayın. Şimdi oldu galiba. Evet. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese selam söylüyorum. Hoş geldiniz. Bugünkü yayınımız şöyle karar verdik biz. İnsanlar sınava girecek, gençler, çocuklar, işte üniversite sınavına. Bunun için bir şifa yapalım dedik. Ben daha önce bu sınavlar için bireysel seanslarım oluyor ve güzel dönüşler olduğu için dedik bu sefer de böyle topluma yapalım. Herkes buradan fayda sağlasın. Şimdi birazdan böyle toplanacağız burada ve ben de canlı bir şifa çalışması yapacağım. Sonra bu yayını şey yapacağız, kaydedip tekrar paylaşacağız. Siz de arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza gönderebilirsiniz. Yani şifa devam edecek. İçerisindeki şifa devam edecek. Evet, yani siz kendi adınıza başka birine de niyet edebilirsiniz. Eğer müsait olursanız da videoyu da onlara gönderebilirsiniz. Bu video sınav gününe kadar çalışması devam edecek. İzler, uygularsınız. Amaç sınavdaki korku, panik, hani böyle gecikmeme, işlerinizin rast gitmesi, soru atlatılmaması ve daha güçlü, daha zihinde bir de güzel bir sonuçla kazanabilmeniz için yapacağım. Çünkü bendeki şifa enerjisi insanlara çok güzel faydalar sağlıyor. Bu sınavla alakalı da ben yardımcı olmak istiyorum. İnşallah güzel dönüşler olur. Sonra bize yorumlar yazarsınız. Hayırlı akşamlar. Herkese, yeni katılanlara, herkese hayırlı akşamlar. Bu akşamki çalışmamız üniversite sınavı için olacak.
Hayırlı akşamlar. Evet, şu an bir 68 kişi oldu. Biraz daha bekleyeceğiz. Biraz gecikme oldu çünkü sesten dolayı. Bu ses olayı biraz geciktirdiği için biraz bekleyelim. İnsanlar gelsin. Geldikten sonra selam herkese, selam gönderenlere ben de selam söylüyorum. Evet arkadaşlar, şu an bu yayını izleyenler bu yayında ne oluyor diyeceksiniz. Bu bir şifa çalışması olacak. Sınava girenler için bir şifa çalışması. Sınava girenler için yapacağız bunu. Bu videoyu da kaydedip buraya göndereceğiz. İnşallah sizin önünüze denk gelirse sınav öncesi, sınavın olmadan öncesine kadar, sınav gününe kadar, gecesine kadar bu şifa burada duracak bu ekranda. Siz de uygularsanız inşallah sınavda güzel sonuçlar alırsınız. Biz burada deniyoruz. İnsanlara çok güzel dönüşler oluyor. Şimdi birazdan saat 21.09, gerçi bu yayını sonradan olacağı için siz bu videoyu izlerken ya da ben duyarken herkes şimdi sakin odasına geçiyorlar. Herkes sakin odasına geçiyor. Sırt üstü uzanıyorlar. Ve içinizden şifa çalışması için Serkan'a izin veriyorum diyorsunuz. Ben başlıyorum. 7 dakika sürüyor. Bitince bitti yazacağım. Bu video açık olduğu sürece siz de uzanıyorsunuz. Ve şifa çalışması için Serkan'a izin veriyorum diyorsunuz. Bu bir 7 dakika sürecek. Sadece sınava girecek arkadaşlar için yapılmış bir şifa çalışması bu. Bunu uygulayıp inşallah güzel sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Bence denemekte fayda var. Sonra da bize yorumları yazarsınız sınav sonrasında.
Olabilir. Bazıları da başka niyet de edebilir. Sizin içinizden gelen bir şey varsa ondan niyet edebilirsiniz. Sorun yok. O zaman şu an canlı yayındaki arkadaşlar yapacağız. Sonra bu videoyu izleyenler de şaşırmasın. Hani bu video devam edecek ve sizin önünüze bu video denk geldiğinde izleyip bu çalışmayı yaparsanız siz de şifadan fayda alacaksınız. Ben şu an canlı yayında yapıyorum bunu. Ama biz bu videoyu kaydedip devamını getireceğiz. Merak etmeyin. Ya şu an kaçırdık diye düşünmeyin. Söz Gümüş İse hesabından YouTube sayfamızda girip bu çalışmayı izleyip uygulayabilirsiniz. Bu böyle bir çalışma sınava girenler için. Evet arkadaşlar, yani şu an beni duyanlar, şu an bu canlı yayın içerisinde olanlar ve sonradan da bu yayını izleyip şifaya katılanlar için söylüyorum. Bir 2-3 dakika daha bekleyeceğim. 2-3 dakika sonra sakin odanızda sırt üstü uzanacaksınız ve şifa çalışması için Serkan'a izin veriyorum diyeceksiniz. Şu an bu cümlemi duyanlar lütfen hazırlansınlar. Gitsinler bana hazırım yazın, ben de başlayacağım. Çünkü bu video kaydedip sonradan yayınlanacak ya, insanlar da şaşırmasınlar diye böyle bir yapıyoruz. Şu an canlı canlı ve sonrasında devam edecek bu şifa çalışması için herkes sırt üstü uzanıyor ve şifa çalışması için Serkan'a izin veriyorum diyor. Bunu sınav için yapıyoruz. İnşallah bu şifa çalışmasını yapanlar sınavda böyle ferah ferah girip güzel başarılı puanlar alıp istediği yeri kazanabilecek ya da büyük, büyük güzel sürprizler yaşayabilecek bir şifa olsun. Ben de şimdi herkese hazır görerek başlıyorum.
Evet, tamamdır arkadaşlar. Bitti. Buraya bir 7 dakikalık, 6 dakikalık bir şifa seansı bıraktım ben. Üniversite sınavına girecekler için. Bunu uygulayın. İnşallah güzel, başarılı bir sınavınız geçecek. Kaygılardan uzak, keyifli bir sınav olsun diyorum. Evet, kalbimi çok yoğun hissettim. Güzel dönüşler var. Çok güzel. Sizden de Allah razı olsun. Şifa olsun arkadaşlar. Herkese şifa olsun. Ne kadar güzel. Çok mutlu oldum burada şu an yazıyorsunuz. Herkese selam söylüyorum. İnşallah güzel dönüşler bekliyorum. Ben bu şifayı alıp da sınava girenler için keyifli bir sınav olsun diyorum. Bu yayını kaydediyoruz. Tekrar paylaşacağız. Bunu sınava kadar tekrar tekrar da yapabilirsiniz. Eşinize, dostunuza atabilirsiniz bu yayını. İnsanlar da izlesin ve şifa bulsun inşallah. Biz de sizleri çok seviyoruz. Sağ olun. Valla şu an çok mutlu oldum gelen yorumlara. Siz de iyi ki varsınız. Bize iletişim kurmak isteyenler Instagram DM'den yazabilirler. Evet, enerjiyi herkes hissetmiş. İnşallah bu videoyu sonradan izleyenler de bu enerjiyi hissedecekler. Ben şimdilik bu yayını kapatıyorum. Ama kaydedip hemen paylaşacağız. Siz de önünüze denk geldikçe bu videoyu izleyip şifanızı yapınız.
Bir sınav olur. Şifa enerjisi bu videonun içerisinde sınavla alakalı sadece sınava girenler bu şifayı yapsın. Söz Gümüşse'den herkese iyi akşamlar. Merak etmeyin, video şimdi tekrar şeye geçecek. Uygulamaya geçecek. Hayırlı akşamlar diyorum.